Kafasına sık. Geldi.
Nereye geliyor lan? Kanka sen ne yapıyorsun?
Köyünüze.
<laughs> Videodayım al kill az.
Eyvallah.
Az kill sal. <laughs> Ha hile mi yazıyor? Ne diyor lan o? Lan ben bir şey almayı unuttum.
Direkt ilk round'dan reportlandım, ayıp ya.
Öldü bir.
Saygısızlık ya bu kadar da. Hadi kardeşim hadi. Çok yaşadınız hadi.
Hadi hadi hadi, öte. Öte öte.
Oğlum ben dedim oğlum hile açmadan alamazsınız bizi.
Ez bu arada.
Açan da alamıyor bu arada.
<laughs> Kanka ama o adam da ultraydı yani, anladın mı?
O ultra yok abi. Ya, yanlış attım flash, kör olma. Sattım böyle.
Ananı avradım.
Sen de alırsın.
Ay.
Aa yok gitti bu el. Şunu yazarsam çok mu kışkırırlar?
Yerimi aldıktan Yerimi aldıktan sonra ölseydin.
Ya ben de şey yapamadım ki.
Çok 31'de kanka ya.
Kör oldum orada, çok sattım. Dur. Buradan geliyor.
Sen de orası. HS'ydi adam. İkisi de burada.
Allah Allah. Helalsin. Noskop atıyor. Ah, helal.
Öldü. Çok iyi.
Kısın yani.
Yıkayım değil mi kanka?
Ya ben birini hedeflemem. Alırım. <laughs> Lol lan kral.
Kanka konusu geçince bile.
Sakin. Sık bakayım sizi de. Ah,
Annene sor bakayım. Hızlı damat sever mi? Annene atayım o bombayı. Eyvallah.
kral. Numara ne?
Ay patladı bomba.
Şimdi kardeşim mezarınızı kaç katlı yapalım ya?
Al.
Ranza şeklinde yapsak okey misiniz? Üste koyarız.
Burhan'ı derim bu.
Geldi.
Öldü bir. <laughs> Aptalın evladı.
Geldi şeyden.
Neyden? Öldü iki.
Hop köyüne.
Güle güle.
Nay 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 nay.
Yalnız HS dışı oynamıyoruz ha.
Harbi.
Neyiz biz, Türkiye'nin en iyisi falan mı? Ay.
Dostum.
Ay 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 man. Yalnız buranın da CT'si çok iyi.
Ya bizi de BBL'i alırlardı ya. Ama bot vurmuyoruz, almazlar.
Harbi. <laughs> Bir M diyorlar.
Helal.
Ay ay ay
Aldın zaten, vuramıyorsun kolsuzun evladı. Bra.
Mavişim mavim kapına kilit.
Ben maviş yedim.
Mavişim.
Dur. Hayır, yanlış yazdım. Hah.
Kanka bunlar da bayağı
Geldi ikisi de.
Ananı avradını bir koymuşum, iki koymamışım.
Oo, çok kötü oynadım ben.
Kanka kaldım burada ona göre.
Sakin ol. Geçirtmem onları oraya.
Tam çıktım oradan. Ay. Aptal ne?
Biri gitti.
Aptal evladı ya. Bomba atarken öldü.
Adam ezer.
Öldüremedi pardon.
Ben ne dedim? Ben 9-1 dedim ya. Geliyor abi.
Yalnız tam bir takım oyunu ya. Şuna bak.
Tertemiz. <laughs> Oldu gibi usta.
Çerez.
Botları banlayın kardeşim.
Ben buradan gitsem ne olur?
Sen oradan git, ben buradan.
Ses çıkacak. Ananı avradını.
Oh, çok kötü oynadım. Dur.
Bekle. Adamlar.
Orada iki kişi var.
Ananı avradını nasıl iki kişi?
Biri mezar. 6 vurdum kanka ona göre. 9-1 yazdık. Tryhard oyun.
Lan yukarıda mıymış ananı avradını? Ben niye aşağıda gibi ses aldım?
Yok abi yok.
31 ya. Tam 9-3 olsun hadi.
Ne 9-3 lan? 9-2'den şeyini kabul etmiyorum.
Oğlum. En azından biz rajlamıyorduk. Bu adamlar niye rajlıyor ya? Tam bırak rajlasınlar. Gel base'de 31 çekek gel.
Tamamdır. Kenarda aynen. Sen orada. Rajla kardeşim Rajla. Sen seversin.
Annene sor bakayım hızlı damat severim. Nasıl çarıyorlar lan? Kanka Arda Eren Güler de çok güzeldi.
Sapla.
Aha.
Verdim bile sesi abi.
Ananı avradını. Oradan birini düşürsen kar.
Beni gördü.
Adam kör oldu, keşke durup sıkaydım. Kanka çok ağır sattım orada var ya.
Yes.
Fel fena sattım hem de.
Harbi fenasın kardeşim. Tabii içerleyin ya. Bir hafif hafif demişim. Kardeşim Nova'da oynuyorsunuz hala havlıyorsunuz yani ben anlamadım bu iş. Tryhard'ın annesini ağlatıyorlar şu an. Öyle bir oyunculuk. İçer modu açık.
Bekle bekle. Helal be.
<laughs> Hile damgası.
Arka. Gösterme gösterme. Helal be. Ez. Kolay elde.
Hadi kardeşim hadi. Banlatırsınız bize hadi.
Hala.
Helal. Bir dakika bir şey yazacak. Bekliyorum onu şu an. Sinirden klavyeyi kırıyor şu an. Klavyeye oturmuş.
Klavyeyi çıkartıp klavyeye vuruyor.
Böyle şu an seri seri report botu yazmış. Yazılım öğrenmiş herif reportlamak için. Oo. Niye çıktın?
Niye çıkmıyor?
Niye çıktın ki? <laughs>
Niye böyle oldu ki Göktürk Efe? Zıng.